Zafer Partisi Gençlik Kolları ve Zafer Partililer Silivri Cezaevi önünde Ümit Özdağ için bir araya geldi. Zafer Partisi Gençlik Kolları Genel Başkanı Mustafa Can Küçük açıklamalarda bulundu.
Bugün Sayın Genel Başkanımızın tutukluluğunun üçüncü ayına yaklaşmış bulunuyoruz. Bildiğiniz üzere hukuka aykırı uygulamalar neticesinde Sayın Genel Başkanımız burada tutuklu bulunuyor. Ee, Sayın Genel Başkanımız burada üç aya yakındır tutuklu bulunuyor. Tabii ki herhangi bir şekilde hakkında iddianame vesaire hazırlanmadan meraklar vardı bu konuda. Sayın Genel Başkanımıza nasıl bir suç itham edecekleri üzerinden. Genel Başkanımızın iddianamesi hazırlandıktan sonra da görüldü ki buradaki uygulamanın hukukla uzaktan yakından bir alakası yoktur. Yapılan ithamların gerçekte bağdaşmadığı, hatta Kayseri olaylarıyla alakalı yapılan ithamlar da Genel Başkanımızın bu olayları e, halkımızın lehine sönümleyecek, kolluk kuvvetlerimizi destekleyecek şekilde yaptığı açıklamalar, bunun provokasyona gelmemekle alakalı olacak açıklamaları geri plana atılmış ve sanki Genel Başkanımız bu açıklamaları halkı körüklemek için yapmış gibi bir e, algı yaratılmaya çalışmıştır. Tabii biz Türk gençliği olarak bu açıklamaları kabul etmiyoruz. Hak, hukuk ve adalet için buradayız. Sayın Genel Başkanımızın yanında olduğumuzu, onun haklı davasına omuz vereceğimizi göstermek için buradayız. Türk gençliği e, geçen olaylarda olduğu gibi şimdi de hukukun üstünlüğünü her zaman ön planda tutar, adaletin bekçisidir ve her zaman gerek sokaklarda gerek tüm mecralarda olsun hakkını savunmak için meydanlarda bulunabilir. Diğer bir konu, Sayın C H P Genel Başkanı Özgür Özel Beyefendi DEM Parti ile bizim sanki sokakta bir işbirliği yaptığımıza veya ortak protesto alanımızı, alanını kullandığımıza yönelik bir şey söyledi. Biz Zafer Partisi olarak bu ithamı kesinlikle kabul etmiyoruz. Büyük ihtimalle kurmaylarından yanlış bir bilgi aldı veya bir bilgi eksikliği var. Tam tersi sosyal medyada özellikle bazı mercilerde Zafer Partisi'nin sahada bulunmasından rahatsız olduklarını belli etmişler ve e, Türk halkının haklı protestosunu sabote edemedikleri için rahatsızlıklarını göstermişlerdir. Onların yeri belli. Apo posterlerinin etrafında halay çekerek e, Cumhur İttifakı ile yaptıkları anlaşmalarla zaten konumlarını belli ediyorlar. Onların Türk milletinin yanında herhangi bir protestoda bulunmayacağını herkes biliyor tabii ki. Ama bu şekilde yapılacak sabote e, hareketlere karşı, provokasyonlara karşı Türk gençliği her zaman ayaktadır. Yapılacak şeylerin farkındadır. Maalesef şöyle bir olay da oldu. Ankara İl Başkanımız Uğurcan Demirez İstiklal Marşı okunduğu sırada birkaç tane bölücü tarafından e, bıçaklı saldırıya uğradı. Bu saldırı sadece il başkanımıza değil, Türk gençliğine ve İstiklal Marşımıza, yani milli benliğimize yapılmış bir saldırıdır. Bu saldırıyı yapan kişilerin terör, e, terörle bağlantıları e, ortaya çıktı. Gerek sosyal medya paylaşımları, gerek verdiği ifadelerde Ancak herhangi bir şekilde ne tutuklama ne herhangi bir önlem alınmadan sadece bir denetimli serbestliğe benzer bir olayla serbest bırakıldılar. Bu tür yapılan hukuksuz uygulamalar tabii ki Türk gençliğini sindirmeye yönelik baskılardan ibarettir. Türk gençliği sinmez, Türk gençliği atasının ilke inkılaplarının peşindedir, Cumhuriyet'in bekçisidir. Sayın Genel Başkanımızın yanındadır. Başlangıçta söylediğim gibi hak, hukuk, adalet için her kim olursa olsun çifte standart olmadan Türk milletinin faydasına çalışmış herkes de ortak hareket eder. Türk milletinin faydasına hareket etmeyen, hatta Türk milletinin bekası için problem yaratacak, düşman olacak kişilerin de her zaman karşısında durur. Tabii ki dönemler geçicidir, kişiler geçicidir ama idealler, ülküler kalıcıdır. Biz Sayın Genel Başkanımızın haklılığını biliyoruz. Türk gençliği olarak da Sayın Genel Başkanımızın duruşma gününü bekliyoruz. O gün de Sayın Genel Başkanımızın yanında olacağız. Bugün olduğu gibi. Burada bir zafer otağımız var. üç aya yakın süredir burada arkadaşlarımız, il, ilçe başkanlarımız, tüm teşkilatlarımız mücadele veriyor. Biz de bu mücadelenin bir parçası olarak Sayın Genel Başkanımıza moral vermek için buradayız. Türk gençliği atasının açtığı yolda, Ulu Önder Atatürk'ün gösterdiği yolda ilerlemeye devam edecektir. Zafer Partisi Gençlik Kolları olarak haklı davamızda durmaya devam edeceğiz. Teşekkür ederim.